3, 2, 1.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir konu ve yepyeni bir videoyla tekrardan baş başayız. Bu videomuzun konusu eşkiya belgelerinde en çok aranan yerlerden ve bu yerlerin isimlerinden ve kayıtlarda geçen bilgilerinden bahsedeceğiz. Güzel ve merak edilen konularla derlenmiş çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. İzlemekten ve dinlemekten keyif alırsınız. Arkadaşlar hiç lafı uzatmadan hemen konumuza gireceğiz. Fakat videoma ve kanalıma ilk defa rastlamış olan arkadaşlarım için çok kısa bir hatırlatma ve ricada bulunmak istiyorum. Evet arkadaşlar, bu videoma ve kanalıma ilk defa rastlamışsanız mutlaka ama mutlaka sizden önemli rica ediyorum. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve aynı zamanda videoyu izledikten ve dinledikten sonra beğenip keyif aldıysanız beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin. Evet arkadaşlar, her videonun açıklama kısmına da bıraktığım gibi bu videonun da açıklama kısmına sosyal medya hesaplarımın linklerini bırakıyorum. Bu linklere tıklayarak hem sosyal medya hesaplarıma ulaşabilir hem de şahsıma ulaşabilirsiniz. Evet, bu küçük hatırlatmayı ve ricayı da yaptıktan sonra dilerseniz buyurun konumuza başlayalım.
3, 2, 1.
Eşkiya belgelerinde aranan önemli yerler, eşkiyaların para sakladıkları en verimli alanlar ve önemli eşkiya belgelerinden başlayacak olursak bu şekilde konumuza başlayalım. Katırboğan Gölü. Cuma Ovası'nın güneydoğusunda dağın zirvesinde ormanın içinde küçük bir göl olacak. Gölün içi sık taşlıktır. Bu göle Katırboğan Gölü diyorlardı. 7 tane Katırboğan Gölü vardır. Bu göl 7 gölden biridir. Ayrı ayrı bölgelerde bulunurlar. 3 tanesi boştur. Dolu olanlarda değişik olarak yapılmış haç ve ok işareti vardır. Buradaki para iki çelik kasa içindedir. Kasalar ziftle kaplıdır. Alttan suyun içine kayanın altına konmuştur. 170 okkadır. Gölün suyu az ve de süzme akar. Çevreden bağlanmıştır. 4 atlı fayton.
Dağarcık değirmeni yanındaki koca mağaranın içinde bulunur. Kapıya karşı olan okunun üzerinde haç ve 3 adet zil çanı mevcuttur. Faytonun 2 espiti kırıktır, yoktur. Faytonun arkasındaki duvarda bir çift öküz koşuludur. Ve bunları geçince bir salona çıkarız. Geriye baktığımızda demir halkaya bakan bir kız görürüz. Bir de etrafı nakışlı dört köşe taş ile 7 basamaklı bir merdiven göreceğiz. Birinci basamakta az miktar para ve ziynet vardır. Kudret Kale. Aluçra ile Çamoluk arasındaki Kurt Dere'de ağzı açık salyaları akan bir kurt bulunur. Kurt derenin başıdır. Kurdun baktığı 30 adımda boş bir mezar vardır. Kurdun aşağısı deredir. Arkasında kara kayalık ve de birçok mağara bulunur. Girişte 3 adet iri oyma vardır. Biraz daha yukarıda toprak yığma bulunur. Kurda yakın bir yerde kaynak vardır. Burada 5 okka kadar mal vardır. Kurdun diğer malı bir adet yakuttur. 7 adım yanında bir madalyon vardır. Bunun alt ucuna bir arşın mesafede horasanla sıvalıdır. Kurdun baktığı yerden aşağı giden yola devam edersek bir boğazda yatıp uyuyan ikinci kurdu buluruz. Buraya yakın kurdun odası ve de kapak vardır. İlerisi Ceneviz Kale, karşısı Kudret Kale'dir. Deredeki değirmenler zengindir. Kalede 3 adet yapma duvarlar bulunur. Bunların ortasında gömülü taşların altı iyidir. Bir de şelale vardır. Yanında kasa gizlidir. Burada bir de koltuk taşı vardır. Uçurumdadır. 3 adet basamakla koltuk taşına çıkılır inilir. Yönü doğudadır. Koltuk taşı burada kapaktır. İçerideki varlık Cenevizlere ait olup tamamı 18.000 okkadır ve tuzaklıdır. 72 basamakla odalara inilir. İçeride yol ikiye ayrılır. Bir de içeride yavrulu tavuk ve topal ayı bulunur. Kralın odası ve de lahiti içeriği aydınlatır. Tepede bir kuyu vardır. 80 arşın kadar derindir. Kapağı üzerinde bir yatır bulunur. Buradan kalenin mahzenlerine iniş yolu vardır. 66 arşında 3 adet tuzak bulunur.
Buradan işaretli taş çekilip az miktar emanet alındıktan sonra 100 adım ileride yerde yatan bir yılan bulunur. Yılan yaklaştıkça hareket eder ve de geçiti kapatır. Girişten 70 adımdaki yeri temizleyip oradaki kolu çekersek tuzak bozulur. Yılan safi altın, platin ve de gümüştür. Altından 12 odalı yere girilir. Buradaki mal saf külçe olup 140 bin okkadır. Sarımsak değirmeni, diğer adıyla Papaz Samsarka'nın yeri. Buradaki dereye Sarımsak Deresi denir. Uzun dereye akar. Gavurluk yaylanın başıdır. Bu derede altın ocakları bulunur. Asırlıktaki madenden gelen altınlar burada işlenir. Fransızlar tarafından işletilmiş iki kemer köprü, önde bir şelale, ardında yapma 7 şelale ve şelalenin doğusunda hemen başında değirmen. Burası dere çatı, az yukarıda ayı eli, 3 metre kadar şelale sal taşı. Daha yukarıda derede yapma bent ve savak yeri. Buradaki yeri bilmek için dereyi savmak gerek. Emanet suyun içinde. Değirmenin batısında taşla çevrili mezar yeri. Yanında üçgenvari taş, altında az miktar karışık para vardır. Nalbant alanı. Bu alan çok güzel ve de düzlüktür. Düzlüğün tam ortasında 19 adım aralıkla üçgen şeklinde 3 tane dikili taş bulunmaktadır. Her birinin üzerinde 3 rakamı vardır. Buranın doğusunda Keçi Deresi, siyah bir taşta yavrularını emziren 7 domuz vardır. Bu taş şelale başında ve de sarp bir yerdedir. Nalbant alanında bir han yeri ve de nalbant dükkanı vardır. Ana kervan yolu buradan geçer. Kemer Köprü'den hemen çıkışta bulunur. Burada bir adet de çeşme vardır. 3 yalaklıdır. Doğudaki yalakta 7 adım aşağıda bir çömlek gömülmüştür. Bir de bu mühitte bir yığma bulunur. Yığma ile yaşlı ağacın tam orta yerinde bir sandık vardır. 3 arşın derindedir. Yığmanın altı mahzendir. İşi zahmetlidir. Köprünün yakınında bir değirmen ve de önünde suyun içinde üzeri oyuk bir taş bulunur. Su bu taşın üzerinden geçer, altı doludur.
Hanın bahçesindeki 40 kadar at bağlanacak bir at bağlama yeri vardır. Hancının odasından buraya giriş bulunur. Girişte üzeri delikli bir taşın altında 300 adet altın para, buradan bir kapak açılır, 11 masabakla mahzene girilir. Baba Eski Oruçlu Muhiti Tarihi Dut Ağacı. Oruçlu köyü sınırları içinde bir su kaynağı kenarında ulu dut ağacı çok yaşlı ve de kalındır. Ağaca yakın bir kaynak vardır. Kaynağın ağaç tarafına doğru 21 adımda bir çömlek, ağacın güney kısmına doğru 10 adımda bir oda doludur. Ayrıca burada bir de gizli kuyu olup çok eskidir. Kuyudan odalara gidilir. Bizans'tan kalmadır. Çarklı Mağara. Karatepe'nin eteğinde bir dere içindedir. Yan yan girilebilir. İçeri girince küçük bir sahanlık vardır. Bu sahanlıktan aşağıya doğru 39 basamak merdiven vardır. İçerideki su sesi sizi korkutmasın. Merdivenlerden 14. basamağa kadar ininiz. Sol tarafınızda kesme bir yol göreceksiniz. Kesme yoldan yapma şelalenin üstüne çıkınız. Orta kısımda bir halka vardır. Halkayı çekin. Su başka bir yöne akacaktır. Tekrar merdivene gelin. 17. basamağı basmadan atlayın. Tuzaklıdır. Aşağıya indiğinizde karşınızda bir çark göreceksiniz. Önce önünüzdeki havuzda bir halka daha var. Bunu da çekin. Su boşalır. Önünüze çarka giden bir yol göreceksiniz. Çarkın yanına vardığınızda arkasında bir kapı göreceksiniz. Bu kapıdan girdiğinizde burası darphanedir. Burada basılmış ve basılacak mal göreceksiniz. Öküz İni Deresi. Üç tepeler ve üç kaynaklar orta tepenin dibinde Bağdat yolu geçer. Kül yığmasıdır. Yapma tepelerdir ve bu tepelerin altında birer su kaynağı vardır. 3 adım arkasında paramız vardır. 3 adet kül tepenin üçü de doludur. Bu tepelerin girişleri su kaynağının olduğu yerden girersek odalara ulaşırız. Toplam meblağ 250 tondur ve orta tepenin 40 adım altında Gelemiş kariyesine açık bir mağara mevcuttur.
Ve mağaranın sağ duvarında 7 yavru, sol duvarında 9 yavru tavuk resimleri ve orta yerine gelen yerde 2 yılan birbirine sarılı, kafalarının arkasında istavroz. Yılanın birinin kuyruğu topuzludur. Topuzlu yılanı kırın, kırılacak mağaranın içine girerken 3 basamak olacak. Basamağın içinde müjdesi vardır. Giresun Gedikkaya. Kayıtlardaki adı Kartalkaya. Burada çok eski tarihlerden kalma odalar ve mezarlar bulunur. Fatih Giresun'u kuşatmadan önce papazın önderliğinde kiliselerin önemli eşyaları ve halkın ileri gelenlerinin bir kısım malları buraya saklandı. İşaret olarak 3 yılan, 2 kılıç, 11 haç, 11 oyma, 1 kartal, 5 adet ok yaptılar. Kazan Kayası. Giresun'da kaleye gelen yolun yukarısında ve de doğuda Kazankaya bulunur. Çok büyük ve de göze batan bir kayadır. Kayanın üzerinde basamaklar ve de değişik oymalar vardır. Kayanın altında büyük bir mahzen vardır. Karatepe, Bursa, Karacabey. Karacabey mühitinde Karatepe denilen bir tepe olacak. Burada kaya üzerinde çizgi halinde papaz resmi olacak. Papazın dirseği bir yöne bakar. Sol eli kalbinin üzerindedir. Dirsek tarafına doğru taşın üzerinde bir oyma daire şeklinde kabartma bir yer vardır. Kabartmayı kırın. İçinden 40 adet altın para ve de birçok küçük gümüş haç çıkacak. Bu taşın 40 adım doğusunda bir işaret daha olacak. Burada oyma halinde bir kalp vardır. Altında çok değerli taşlarla süslenmiş İsa heykeli ve de altın bir haç çıkacak. Derinliği 3 arşındır. Çamlıtepe. İznik'in kuzeydoğu kısmında 1,5 saat mesafede adı Çamlıktepe denen yerde dağın üzerinde soba borusu gibi bir delik olan kaya var. Bu kaya yerden 1 metre kadar dışarıdadır. Burası açılırsa altından büyük bir kuyu çıkacaktır. Dikkat edin ki kuyuda havalandırma sistemi vardır. İçine düşülebilir. Kuyunun dibinde az ileride dikili iki sütun ve sütunlar yazılıdır. Orta yerinde bir komutan mezarı vardır. Çok zengindir. Kuyuyu kapatan taşın altında müjdesi vardır. 4 arşın kadardır. Sarıkaya. Sarıkaya'da bir koltuk taşı olacak. Karşısında Kapıkaya vardır. Sarıkaya'da altın işlenen küçük bir darphane bulunur.
Bir de saatli taş vardır. Üçe çeyrek kala Sarıkaya'nın önünden dere geçer. Biraz ileride birleşir. Burada değirmen bulunur. Yakınından geçen yol ikiye ayrılır. Burada bir mezar bulunur. Mezar doludur. Üç dikili taş ve kaynak mezarın işaretidir. Kara Hasan Köprüsü. Köprünün baş tarafındaki mahzen 3 taş muska şeklindedir. Altta 4 köşe taş bir diz boyundan çıkarılacaktır. 4000 okka ikinci kafanın yani kemerin olduğu yerde kız resmi, kantar ve terazi resmi. Nereye bakıyorsa hedef orasıdır. Köprüde çekilecek taşlara dikkat. Köprünün doğu yüzü deniz tarafı 100-150 adım mesafede siyah kara taş Horasan'dan yapılmış. Önündeki küçük tepecik açılacak. Mahzendir. 1150 okka. Köprü dere, kuyu kuru çeşme derede, değirmen köprüden yukarıda 7 dikili taş, birinde mavzer resmi, ana yoldan bir haç vardır. Bir arşın kadardır. Ayaklarından biri yılan kuyuya bakıyor. Bir de dibek taşı vardır. Ayran Pınarı. 3 karavana resmi, içlerinde yılan yatıyor. Yol, pınar, çayır, yapı yeri. Pınarın tam karşısı 7 adım 3 kilodur. Tekkeköy. Tekkeköy denen yerde bir gerçek Müslüman türbesi ve de yakınında değirmen vardır. Türbede Ruslara ait savaş için ayrılmış paralar vardır. Aksu Deresi. Bu derede 3 adet kuyu vardır. Bu kuyular ayrı ayrı yerlerde olup Nikomedya Krallığı'nın malları buradadır. Keşiş Tepesi. Üzerinde rüzgardan durulmayan Keşiş Tepesi'nde cam ve çömlek kırıntıları bulunduğu göze çarpacaktır. Bunların 12 adım batısında dikili bir taş vardır. Bu taş ile Turnacı Hanı karşı karşıyadır. Bu hanın kapısına 11 adım mesafede bir kapalı kuyu vardır. Avcı Karaca. Avcı ile Karaca arasında bir kuyu vardır. Mal bu kuyunun içinde yuvarlak kayadadır. 2600 okkadır. Tekne Kaya. Bu kayanın üzerinde tekneye benzer bir oyma bulunur. Kuşlar buradan su içerler. Önü uçurum ve deredir. Tekneden akan sular kayanın dibine düşer. Bu kayanın altı iki odadır. İkisi de doludur. Karatepe.
Karatepe, buradan göçenler göçmeden önce bulundukları köyün kuzeyine denk gelen Sivritepe'ye büyük bir mahzen yapıp üzerini kapatıp etraftan topladıkları çam kütüklerini burada yaktılar. Buradaki ateş günlerce yandı. Bu tepe tamamen simsiyah kömür gibi oldu. Ateşin yandığı yerde kesinlikle ot bitmez. Buranın doğusu Yağlı Tepe, batısı Demir Kapı, doğusu Toktok Tepe, kuzeyinde Evliya Tepe bulunur. Ayrıca bu tepeye Karakütük mühiti yakındır. Bu tepeden giden halk Gürcü ve Rum karışıktır. Yer Doğu Karadeniz, Gümüşhane ili sınırlarında kalır. Burada giden yolun sonundaki tepeden Giresun, Gümüşhane ve deniz görünür. Evet değerli arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım izlemekten ve dinlemekten keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Henüz kanalıma abone değilseniz mutlaka ama mutlaka kanalıma abone olmanızı sizden rica ediyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı ve sürekliliği için abone olmanız çok önemli. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda tekrardan görüşmek ve buluşmak dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.